Merhaba, videoma hoş geldiniz. Bugün soğuk duş almanın faydaları hakkında konuşmak istiyorum. Her zamanki gibi iki tane e, belge açtım buraya. Her zaman kaynaklarımız dolu yani, bilimsel konuşuruz da. E, soğuk duş, soğuktan nefret eden bir insan olabilirsiniz. Genellikle insanların çoğu sıcaktan hoşlanır çünkü. İnsan vücudu da biyolojik olarak böyledir zaten. Sıcak duş almak, sıcak hatta küvette sıcak banyo almak hepimiz için, hepimiz severiz değil mi? Çok rahatlarız böyle. Peki onun tam tersini yapmanız gerektiğini ya da yapsanız daha iyi olur dersem ne olur? Ne dersiniz? Hemen deli dersiniz değil mi? Aa, zatürre olacaksın ha. E, hipotermi olacaksın oğlum, manyak mısın ha? Diyeceksiniz. Ama öyle değil. Şimdi ilk başta kendinizi bilerek buz gibi suyun altına sokmak delilik gibi gözüküyor olabilir ama öyle değil. Gördüğünüz gibi iki tane site açtım burada. Çeşmeyi sola kaydırın, mavi yere götürün diyor. Soğuk duş almanın faydaları diyor. Buna bakalım. Ee, faydaları nelerdir diyor bakalım. Potansiyel faydaları. Burada gördüğünüz gibi beş tane şey var. Bağışıklık sistemini güçlendiriyor. En önemli şey. Size demiştim ya. Hipotermi, o hipotermi hasta hipotermiyi engelliyor işte. Yani tam tersi. Aslında sizi hasta yapmanız, sizi, sizi hasta yapması gerektiğini beklediğiniz şey aslında sizin bağışıklık sisteminizi güçlendiriyor. İkinci olarak metabolizmayı hızlandırıyor. Kilo vermek istiyorsanız çok önemli. Improves mood. Bu da çok önemli. En önemli ikisi bu bence. Improves mood acıyı azaltır. Acı, acı eşiğinizi yükseltiyor. Bu en önemlisi. Bu da önemli. Promotes post exercise recovery. Egzersiz sonraki sonrası o kas ağrılarınızı azaltıyor herhalde burada recovery dediği şey. Bakalım immune function. function. Şundan devam edelim. İkisine de aynı anda bakalım. Psikolojik efektler. Kolay çok ilginç şeyleri var diyor. Etkileri var diyor. Vallahi bunları okuyamayacağım. Fiziksel benefit. Çünkü stresor, stresi azaltıyor. Aşağı inelim biraz. Psikolojik. Implementation, key points. Tamam, bunu kapa. Bunun linkini atacağım bu arada. İsterseniz inceleyebilirsiniz. Ben burada daha çok buradan ilerlemek istiyorum. Immune function. Onu yüzden they may improve immune function. Yani e, bağışıklık sisteminizi güçlendirebilir diyor. May due to the fact that the shock of cold water increases the production of certain cells. Soğuk sunun vücudunuzda yaşattığı şoktan dolayı bazı hücrelerin üretiminin artması oluyor. Bazı molekül ve hücreler artıyor. O soğuk duşa bir anda giriyorsunuz ya, o şoktan dolayı bazı e, hücrelerin üretimi artıyor vücudunuzda.
Bu da daha fazla hücrenin olması bağışıklık sistemimizin daha güçlü olmasını şey yapıyor diyor. Bunları bilmiyorum valla, çok bilimsel şey değil. Natural killer. Acidic contact üç bin on sekiz tane genç yetişkin alınmış. Hiçbir hastalığı olmayan falan diyor. Ee, daha önce hiç soğuk duş almamış insanlar bunlar. The study found that those who took shower for at least en az otuz saniye soğuk duş alan, günde herhalde bu. Called in sick yüzde yirmi dokuz daha az hasta olmuş. Ee, sıcak duş alan insanlardan, yani normal insanlardan soğuk duş alanlar. Yani soğuk duş alanlar alanların kesinlikle daha az hasta olduğu burada kanıtlanmış. Hastalığı daha az hasta oluyorsunuz, bu bir. Metabolizmaya geçelim. Cold showers may speed up meta- metabolizmayı hızlandırır diyor. Nedenmiş? Ön gelin öğrenelim. Soğuk sudayken your body works hard to maintain a normal e, ısınızı yükseltmek için vücudunuz çok daha çalışmaya başlar diyor. Kendisini yoruyor yani. Bu da kalori yakmayı hızlandırır büyük ihtimal. This could help you. Aynen. Kilo vermenize ve obeziteyi azaltmanıza işe yarar diyor. Cold shower should not be used to replace a healthy diet or exercise. Diyet ya da egzersiz rutininin yerine koyulmamalı diyor. Soğuk duş. Yani ikisini beraber yapın diyor herhalde. Mood ve enerji. Depresyon gördüğünüz gibi hemen depresyon takmış buraya. Depresyonu azalttığı bir kesin gerçek. <clears throat> Gençlerin yüzde beşi depresyondan global olarak e, ma- mazdur kalıyormuş. <clears throat> Low energy, self esteem, hiçbir bok yapmama şeyi, boşluk hissiyatı. O iki bin Finlandiya'da bir şey yapılmış. yirmi beş kişi katılmış buna. Win, kış sezonundayken ya buraları okumuş, şuradan devam edeyim ben. One study found that cold showers activate sympathetic sempatik sinir sistemlerinizi aktif ederek kan e, seviyesini arttırıyor. Vallahi dürüst olayım, bunlar ne demek hiç fikrim yok ama endorfin falan diyor. Ek olarak e, aynı araştırma soğuk suya maruz kalmanın <clears throat> vücudunuza e, sinyaller gönderip gönderip e, nöral, nöral sinyaller gönderip bunları beyne gönderip gönderiyormuş. Yani soğuk duşu maruz kalmak nörolojik sinyaller gönderiyor beyninize ve bu da mood ve enerji seviyenizin artmasına sebep oluyormuş. Olaya bakar mısın? Yani soğuk duşun altında kalmak, o şokun etkisiyle nörolojik sinyaller gidiyor beyninize ve daha mutlu oluyorsunuz. Improved mood, daha enerjik hissediyorsunuz. Yani depresyonu kesinlikle bir aa, şey yapıyor yani engelliyor. Başka bir araştırma daha yapılmış. seksen iki kişiyle deneme yap- deney, deney yapılmış.
Tension, tansiyon, hafıza, hafıza bak. Hafıza, mood, enerji. Soğuk duş alanlar tans tansiyonda, hafızada, mood'da ve enerjide iyi gelişmeler, iyi etkiler yaşamışlar. The authors of the content water dips often referred to as winter tanning may result in improvements in energy, mood. Aynen, yani burada diyorlar ki soğuk duşa, soğuk suya maruz kalmanın, soğuk suda da yüzme dahilmiş buna, size kesinlikle iyi geldiğini söylüyor. Bunu iddia etmişler, hatta iddia etmiş kanıtlamışlar. Acı. Same icing and injury can help to reduce swelling. Cold shower may help to reduce chronic pain and kronik acıyı azaltır diyor. Inflammation ne demek bilmiyorum. This is because of superficial application of cold can decrease local metabolic function, edema, muscle spasm. Kas spazmını, meto- metabolik fonksiyonları kısıyormuş. Decrease. And produce local anesthetic. Yani yerel uyuşturucu gibi bir şey. Kendi vücudunuzun kendi uyuşturucusu. Pain numbing. Bu da acıyı azaltıyor. Moreover, it was also found that regular cold water immersion helped reduce pain of those who suffered from asthma. Astım hastalığına da iyi geliyormuş. Bunları bilmiyorum. Her şey kısacası iyi geliyor. Yok yok yani anasını satayım. Post egzersiz, egzersiz sonrası şey yani düzelme mi diyeyim, ne diyeyim, recovery. Yani on yedi studies found that cold water can reduce the need on muscle soreness, kas ağrıları. Mesela spora gidersiniz ya. Mesela kol gününüzdür. Öküz gibi kol çalışırsınız. Barfix falan çekersiniz. Sonra iki üç gün kolunuz ölür böyle. Soreness denir buna da. Soğuk duş almak bunu azaltıyor. Hadi bakayım. Tüm sporcular şu an bu videoyu kapatıp soğuk duşa gidiyor. Cold shower may also be effective for addressing. Tamam, anladınız işte. Hipotermi. Hipotermi diyor lan. Exercise hypothermia, elevated body temperature. However, there is also some research that indicates that e, soğuk küvet duşu, hatta soğuk duşlar may not be ideal for those looking to increase. Ha bak. E, kan ne kanı lan? Kas boyutunu, kas oranını arttırmak için pek ideal değil diyor. Soğuk duş. Muscle fiber growth. Kaslarınızın gelişimini azaltabilirmiş. Geciktirebilirmiş. Rejenerasyon ve fiber şeylerini bağlanmasını. How to take a cold shower diyor burada. Burada işte ben bunu kendim anlatırım ya. Burada gerek yok artık. Dediğim gibi bunların linkini atacağım. Eğer size soğuk duş almak istiyorsanız e, kolay başlayın. Önceki videomdaki iki dakika kuralını kullanabilirsiniz. Hatta onu otuz saniyede yapabilirsiniz istiyorsanız. Bunu bir alışkanlık haline getirmek istiyorsanız da önceki videoma ulaşabilirsiniz. Oradan atomik ya da Atomik Alışkanlıklar kitabını alın direkt. Önceki videoya bakmanıza gerek yok. Linkini koyarım onu da. O tak kitaptaki ya da benim videom özet geçtiğim kitaptaki taktikleri uygulayarak soğuk duşu bir e, alışkanlık haline getirebilirsiniz. Mesela ne olabilir?
otuz saniye alarak başlayabilir. Hatta on saniye falan belki. on saniye, yirmi saniye. Her gün on saniye ekleseniz bence o kadar şu edici olmaz. O kadar zor olmaz. Hem şey yaparsınız, yavaş yavaş suyun sıcaklığını düşürürsünüz. Hem böylece o kadar şey olmaz yani. Öküz gibi girmez. Ama öyle etkileri azaldığını duymuştum. Yani yararlarını. Bilmiyorum, size kalmış. Ben de açıkçası bazen deniyorum. Bazen bir iki dakika dayanıyorum, sonra götüm yemiyor sonraki günlerde. Yani bir yapıyorum bir yapmıyorum. Arada kaldım ya. Bilmiyorum vallahi ne yapacağız. Ama kesinlikle soğuk duşu uyumadan önce almayın bence. Sabahları alın. Ben sabahları alıyorum. Gün boyu enerjik oluyorsunuz ve hem saçınız, cildiniz falan daha parlak oluyor, deriniz. Ya da ben kafamdan sallıyorum herhalde şu anda. Araştır, araştıramayacağım şimdi gecenin körü. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere.